Wanna fuck with me? A slow burn like a disease.
Atladı.
Tavanda mı? Nerede?
Just tell me that I can and I'll show
İki baygın.
Tam burada.
you things that you couldn't
Kubi sana gelemiyorum şu an.
Tam baydım birini.
believe. Just tell me that I can.
Baydım.
Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
Ben dedim kaykay bu. Ben de bundan alacağım ya bir dahaki sezona. Büyük ihtimalle verecek.
Gelenler çok.
İyi alacağız ya. Çok var. Altımız.
Altı
En altı al.
Kanka buranın altını alsana.
var.
Sağ sağ.
Aldılar orayı da ya.
En alt.
Boş Kubi. Al onu, al onu.
Burada adam var, adam var, gelin.
Tam geliyoruz. Helal. Arkamızda arkamızda.
Önüm var.
Burada burada.
Helal. Tamam. Beni tutun. Biriniz de Enes'in yanına gitsin.
Enes'e koş. Enes'e koş Berat.
Kit varsa kit bırakın ya.
Gidiyorum abi.
Kanka sana kit bırakırsam bırakayım.
Kit bırakıyorum şimdi sana.
Tamam.
Bıraktılar.
Molotof attı biri. Biri geliyor. Altımızda galiba. Biraz yedirdim.
Basıyorum.
Ben de geliyorum. Aldım mı?
Uçarak atladı. Uçarak atladı.
Ölmemiş hala ya. Aç canlı bu ya.
Atladı.
Tavanda mı? Nerede? Kubi oğlum yanına gelmeye çalışıyorum. Gelemiyorum.
Hayır.
Önümde. Önümde adam var.
Şurada.
Geliyorum.
Alttan geldi. Biri alttan geldi. Arkadan geliyor, arka geliyor.
Bas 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 oraya bas. Oraya bas. Oraya bas. Oraya bas Kubi.
Geliyor Berat.
İki baygın.
Tam burada.
Kubi sana gelemiyorum şu an.
Tam baydım birini. Çektim.
Geliyorum şimdi. Burada benim önümde vardı adamlar ya.
Geliyorum.
Ne yaptılar bilmiyorum.
Sanki şu yerde de var.
Dürbün var mı abi?
Oğlum nereye kaçıyor? Bu tarafa kaçıyor bunlar.
Kanka havaya uçup buraya gelecekler. Ah. Baygın var orada. Şuraya. Bir bomba atın be.
Ben de şurayı sanıyorum.
Şurada birini baydım.
Ne taraf oynuyoruz? Bir taraftan bir tarafa oynayalım.
Geleyim mi ben abi sana?
Neyse gidiyorum.
Şuradalar ya.
Sola kaçtı.
Hepsi kaçıyor lan bunların. Bir şeyler yapıyor. Açıldılar. Enes tek kaldı. Geliyorum. Ayak sesi var mı Enes?
Yok.
Çektim bir tane birini ama. Çok iyisin.
Beni biliyorlar. Tam gelemiyorlar, sıkıntı yok.
Bir dakika. Bir bomba atacağım oraya.
Ya bot. Bota bak lan.
Şöyle. Ha, bombaya oturdu.
Aha. Çok iyisin.
Geliyor, var biri, biri var, biri var. Buraya geliyor.
Bomba atacağım. Bomba attım.
Bitmediler ha, bitmediler.
Gitmedi.
Bu kim lan? Bunu kim baydı? Nerede hala?
Bilmiyorum valla, asist geldi bana.
Onu da alıp hemen gidelim.
Burayı.
School.
39 para var gençler. Para lazımsa.
Bir para var bende.
Tam 40 oldu.
Ben de 4.
M24 çekersiniz. Koş lan.
Basıyor.
Geldim ben. Araç bende.
Avuk var.
Binersiniz araca.
Araç geldi.
Rahat olun. Rahat olun. Evleri alacağım direkt. Bir şey yapayım.
Baydım.
Çok iyisiniz.
Bir araç daha geldi.
Nereye gitti o?
Durdu durdu.
Şu ön tarafımız bitti mi?
Yok, sanmıyorum.
Bilmiyorum. Aracı tarayın. Kaçamasın. Kanka bence rushlayalım bunları araçla.
Kanka araç sizde, ben bu ön tarafa rushlıyorum şu an.
Hop hop hop, arka arka.
Kanka bura bitmiş herhalde.
Arka sıkıyor. Şimdi leşi geldi bana.
Arka nere?
Vallahi evin oraya gibi mi tam anlamadım ama. Bana bir yer denedi ya soldan.
Tepe var.
Şurada.
Kanka şurada şurada geliyor geliyor. Kubi.
Tamam.
Araç geliyor size.
Evlere geçiyor kanka. Koş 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 geri kaçın.
Arada kalacağız.
Çabuk olun.
Enes'te araç var zaten Berat.
Bana deniyorlar şu an. Denk getiremediler. Sana da denemiş olabilirler bilmiyorum. Gel geri.
Oğlum kolsuzluğum tuttu ya.
Hadi bir daha dene. Alırım. Ağzını kırayım. Alamadım ya. O kadar da head vurdum adama. Bir tane de body vurdu. Göremiyorum bile.
Bir dürbünlü silah olsa var ya, onlar biz var ya.
<clears throat> Kanka biri camdan sıkıyor.
Diğeri oğlum diğeri buraya gitti.
Arkadan vuruyor, arkadan vuruyor.
Buraya geçti.
Arkadan vurdu.
Tamam, arkada var, oraya da geçen var.
Üç bir tarafımız sardılar.
Enes bu tarafa geçti bir tanesi, tamam mı? Bilgin olsun.
Oynayacağım da.
Gel sen.
Tepe oyna kanki. Tepedeler zaten. Burada bir yerden durup da gidebiliriz.
Basacağım mı burada?
Çok ses vermeden.
Duralım kanka.
Tamam geliyorum yanınıza.
Bunlar yine taklit mi yapıyor?
Taklit yapmaya çalışıyor ya.
Bence de. Bunlar bizi biliyor. Bak sustu.
Ne diyorsun? Araca bindiler.
Bro.
Araç sesi var. Kaçıyor lan bunlar.
Ya da bunlar şey yaptı.
Baş Poçinki'ye falan bu şey yaptı.
Karşı taraf baydı.
Sağ altta. Sağ altta evlere kaçıyor.
Sol var.
Bir daha araç geliyor.
Bir tane daha var.
Sık abi.
Tam o gitti.
Patladı.
Kanka diğeri şurada. Helal be.
Tamam, diğerini aldım.
M24 var kanka.
Çekiyorum.
Alın.
Groza bıraktım. 6x.
O bu araç hiç görmez.
Çektiniz mi 6'yı?
Aa, ben almadım.
Bir attım buraya.
Altı yerdeydi.
Yerde mi? Tamam.
Kanka gel. Şu yukarıdan buggy'nin birini alalım. Adam var, adam var.
Ayak sesi. Adam var. Yok artık ya.
Nereden geldi lan bu?
Ben burada buggy var diye ben şey yaptım. Buggy'yi aldım dedim.
Adam buranın içindeymiş. Kar 98 var.
Adam çıktı.
Alacaksınız.
Drop düşmüş.
Alın.
Aynen.
8x attım ben buraya.
Nereye?
Ya.
Yerdeydi vallahi, yere attım.
Aldı benimki. 6 bırakıyorum buraya.
Göremedim. Bir çukur ileri alalım. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Buggy'yi cover yaparız. Şurada kalsın buggy. Kanka en ileriki çukura gidiyorum ben ya.
En az 2. O üçüncüyü de gördüm.
Berat sen Kubilay gördün.
Evdeler galiba lan. Şeyden mi atladı orada?
Biri mantarda.
Mantarın orada.
Yaklaşıyorum.
Bakalım bundan sonraki alan ne yapacak? Alana gidiyoruz.
Benim bura çok iyi oğlum ya. Açılmayacağım. Sen ona hak ettin kardeşim. Bir bayılaydım ben görürdüm seni. Şu seviye kaskına dua et. Çok iyisin.
Baydım kayayı.
Nereye gidiyorsun la?
Ah.
Nereden sıkıyor lan göremedim.
Saman arkası. Şey dibindeki. Tavam atıyor. Tavam atıyor. Aha bitiriyor abi. Bitiremedi.
Tamam gel bana. Ha, dur gördüm gördüm.
Ah be.
Bitirdi mi?
Tamam şimdi. Toplamda 11, 8, 19, 25, 28 killi güzel bir maç oldu arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler.